Videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere uzun vadede yüksek kazançlar nasıl elde edilebilir onu göstermeye çalışacağım. Uzun vadeden kastım arkadaşlar, herkes tabii ki de uzun vade durumu kişiden kişiye göre değişebilir. Fakat aslında doğru bir şekilde tanımlamak gerekirse yüksek kar veya spotta ya da vadeli işlem piyasalarında düşük kaldıraçlı işlem yapıyorsanız eğer şu anda anlatacağım sistem tamamen size göredir. Bunu ben kendi Rocco indikatörümüzde tanıtımını yapacağım sizlere. Bu Rocco indikatörle ilgili kanalımızda da birçok video var. Videonun açıklama kısmındaki internet sitesinden de indikatörün çalışma prensibini ve detaylarını canlı destekten de öğrenebilirsiniz. Öncelikle muhakkak 1 saatlik veyahut yarım saatlik grafiklerde bunu kullanmakta fayda var arkadaşlar. Niçin böyle kullanıyoruz? Birazdan anlatacağım. Bizim indikatörümüz trend optimizasyonu çok yüksek olan bir indikatör ve bir trend oturduğu zaman daha sonrasında devam ediyor ve bu trendi hiçbir şekilde kaçırmadan rahatlıkla takip edebiliyorsunuz. Hiçbir indikatör hatasız değil. Bu indikatörün de muhakkak çelişkide kaldığı durumlar olabiliyor. Fakat görmüş olduğunuz gibi trend yoğunluğu ve trend doğruluğu ciddi derecede yüksek olan bir indikatör ki Bitcoin'de bile yaklaşık 40 bin dolarlardan hiçbir sekme yapmadan 65 bin dolarlara kadar %62'lik bir yükselişi bile bizlere göstermiş oluyor. Evet, bu tarz yükselişler her zaman gelecek tarzda değil. Fakat ben bu indikatörde nasıl alım satım yapıyorum birazcık sizlere onlardan bahsedeceğim. Yatay piyasalarda dediğim gibi işlem doğruluğu çok yüksek bir indikatör. Yani bizlere herhangi bir ters işlem verdiğinde bile anında bunu tolere ederek bizleri zararını kısmi bir şekilde hızlı olarak çıkarıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben bu indikatörü şu şekilde kullanıyorum. Bakın örnek veriyorum. Bir trend oturumu yapılmış burada. Yani trend devam ediyor. Ne yapıyorum? Burada ilk vermiş olduğu emojiden işleme giriyorum. Girdikten sonra ikinci emojide paramın %50'sini veya %25'ini, genelde %50'sini işlemden çekiyorum ve devam ediyor. Daha sonrasında tekrar bir emoji görürsem yine içeride kalan paranın %50'sini çeke çeke bu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizlere de tavsiyem bu şekilde kullanmanızdır. Fakat burada şunu dikkat etmek gerekiyor. Yüzdelik bazlı yükselişi kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Örnek veriyorum, buradan %5, %10 yükseldi. O zaman paramızın tamamını dahi çekebiliriz veya devam etmek isterseniz de yine karlı bir şekilde işlemlere doğru devam edebilirsiniz. Bu tabii ki de durumdan duruma göre değişiyor arkadaşlar. Her sinyalde, her işlemde aynı sonuç verecek diye bir şey yok. Örnek veriyorum, burada da bir %5'lik düşüş var. Mesela short bakıyorum şu anda. Bakın burada yine %5'e tekabül ediyor. Fakat dediğim gibi her trendde bu aynı olacak diye bir durum yok. Bunu böyle yapmamın avantajı şu.
Yüksek kar hedeflediğim için hem karımı yüksek tutmaya çalışıyorum. Bu karım yükselirken de olası bir stopa karşı da kendimi korumuş oluyorum. Bakın burada nispeten yataya giden bir piyasamız var. Burada ne yaptık? İşleme girdik fakat %3'lük bir yükseliş oldu. İstersek çekebiliriz, istersek kalabiliriz. Fakat geriye döndüğümüz zaman %1.31'lik bir stop karşılığı ve bu stopun akıbetinde tekrardan bir stopla karşı karşıya geliyoruz arkadaşlar. Ve buradaki stopun seviyesi de düşük değil. Yaklaşık %5'lik bir stop olmuş oluyoruz. Burada ne yapıyoruz? Bu stoplarımızı bir yerden çıkartmamız gerekiyor artık ve bakın burada yavaş yavaş düzeliyor. İkinci emojiyi vermeye başlamış sinyallerimiz. Burada bir kar alıyoruz. Bakın aşağı yukarı almış olduğumuz kar da %6'ya tekabül ediyor. %6'lık bir karı buradan aldık ve ne yaptık? Zararımızı kapattık arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde kullanırsak eğer benim belirtmiş olduğum taktiği %15'lik %20'lik karlara kadar çıktığımızda evet paramızı içeriden çektiğimiz zaman karımızda bir düşüş olabiliyor. Fakat bunu optimize edebilmek için belirli bir süre daha muhakkak bu taktiği kullanmak gerekiyor ve bu şekilde yapmış olduğunuzda da emin olun daha ciddi sonuçlar alabileceksiniz. Bunu 5 dakika, 3 dakika, 1 dakikalık bütün grafiklerde yapabilirsiniz. Özellikle scalp işlemler yapıyorsanız da dediğim gibi sizin için ciddi avantaj olacaktır. Çünkü dakika düşük olmasına rağmen indikatörde yine trend optimizasyonundan dolayı ciddi bir oturma var arkadaşlar. Sağlam bir trend gördüğü zaman oturarak bunu devam ettiriyor. Bir saatliğin avantajı bizim için şu: sadece daha optimize. Trendlerin doğruluğu bizim için çok daha optimize olduğundan dolayı rahatlıkla işlemlerimizi yapabiliyoruz. Keza Ethereum'da, Bitcoin'de bunları yapmak çok çok daha kolay ve basit. Daha tavsiye edilebilir bir pozisyonda olabiliyor. Burada da bakın yine aynı şeyler geçerli. Yine buradan bir işlemimiz başlamış. İkinci emojiyi vermiş. Bizler yaklaşık %7'ye tekabül ediyor arkadaşlar. %7'ye tekabül eden bir durumda paramızı çekebiliriz veya örnek veriyorum ortalama olarak ölçüyorum şu anda %13'e kadar çıkmış. %10'da işlemden çıkabiliriz ki zaten daha sonrasında short işlem geliyor. Bu da aşağı yukarı %15'lere kadar bir düşüş sergilemiş. Bakın arkasından bir long işlem daha gelmiş. Bir short işlem daha, bakın sürekli çift emoji olarak devam ediyor. Bu da neyi temsil ediyor arkadaşlar? Bizler herhangi bir durumda örnek veriyorum şurada bakın bir zarar durumuna eğer rastlarsak bakın burada çift emojilerin kesildiği yere bakalım. Tek tek atmış ve burada kar alamadan işlemden çıktığımızı varsayıyorum. Şurada iki kere bir zarar etmişiz. Burada tabii ki de bu zararı toparlamaya yönelik bir işlem çıkıyor. Yani daha uzun sürdüğünü varsayarsak buradaki hataların yüksek trend oturumlarında rahatlıkla zararımızı çıkarabiliyoruz ki dediğim gibi indikatörün tanıtımını daha önce izleyenler bilir. Buradan sinyal yoğunluğu ayarı yaparak da Rahatlıkla bunu kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun, bayrama özel bütün indikatörlerimizde bir ay alana bir ayda bedava, yani almış olduğunuz ay kadar da sizlere bizler o kadar ay tanımlıyor oluyoruz arkadaşlar. Fiyatlarda bir değişiklik yok. Detaylı bilgi için videonun açıklama kısmındaki yine internet sitemizde rahatlıkla ziyaret edebilirsiniz. 1 saatlik grafiklerde işlem yapmanızın avantajı da dediğim gibi arkadaşlar, trend optimizasyonu konusunda bizler için çok değerli ve çok önemli. Bundan dolayı da 1 saatlik grafikler çok enderdir. Aslında çok basit. Bu tarz ana 5-10 coin'e işlem alarm kurarak rahatlıkla bunu takip edebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir tane de coin seçerek burada 5 dakikalık grafiklerde veya 1 dakikalık grafiklerde yine günlük işlemlerinizi çıkartabilirsiniz ki buradaki bu indikatörün vermiş olduğu karlar da gerçekten kötü değil. İyi arkadaşlar, hatta çok iyi. Neden? Çift emoji yine yapacak olursanız burada da yine aynı şekilde yatayda bakın burada bakın birer ikişer emojiler geliyor. Bakın örnek veriyorum. Çok kısa bir örnek vermek istiyorum size. Şu anda CRV'deymişiz. Burada bir işleme girdiniz. Burada çıktınız. %2 zarar ettiniz. Örnek veriyorum. Burada girdiniz. Burada çıktınız. 2 de burada zarar ettiniz. Atıyorum toplam burada %3, %4'lük bir zarar elde ettiğinizi varsayıyorum. Fakat bakın burada bir short işlem geliyor. %8'e kadar sizlere kar sağlıyor ki bunun üstü de kesilmiyor arkadaşlar. Burada bakın bir long işlemimiz var. %5 almışız. Burada bakın bir short işlemimiz var. %4 almışız. Yine keza burada bir long işlemimiz geliyor. Bakın arkasına sıra sıra %3. Yine burada çift short işlemimiz var. %2 ve bakın en sonuna kadar yine devam ediyor bizlere kar vermeye. Stop oldum, işte işlemlerim terse gitti diye kesinlikle üzülmeye gerek yok çünkü belirli bir yataylık varsa bunun sonrasında bir trend döngüsü muhakkak gelecektir arkadaşlar ki şu anda CRV coin çok takip ettiğim bir coin değil ve 5 dakikalık bir grafikteyim. Bu 1 saatlikte de böyle, 15 dakikalıkta da böyle. Fakat kesin ve değişmez bir şey var. Dediğim gibi bunların tüm yatay piyasalardaki bizlerin elde etmiş olduğu zararların aksine piyasada her zaman yükselişler ve düşüşlerin stabil bir şekilde trend doğruluğu bozulmadan devam ettiği durumlar yatay piyasaya göre çok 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 daha fazla oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondan dolayı da özellikle böyle bir indikatörde belirtmiş olduğum taktiği kullanmak sizin için çok daha faydalı olacaktır. Düşük dakikalıklarda, düşük dakikalık zaman dilimlerinde böyle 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 gitmek pek mantıklı olmayabiliyor ama yüksek dakikalık zaman dilimlerinde gerçekten ciddi derecede avantajlı oluyor. Bilginiz olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerle yine karşınızda olmaya devam edeceğim.